Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir fıkra okuyacağız. Gene fıkra kitabı, gene şaşırmayalım. Geçen günkü bölümde de fıkra okumuştum. Biraz da ölelim isimli fıkra kitabı. İçinde fıkralar var gene. Adam olmanın yolu. Hocaya bir gün adam olmanın yolu nedir diye sorarlar. Hoca da bilenler, bilenler söylerken can kulağıyla dinlemeli, söylediği sözü yine de kulağı işitmeli der. Bana ne sana ne? <clears throat> Bir gün adamın biri hoca der. Demin birisi bir tepsi baklava götürüyordu. Hoca onu silkip bana ne der, iş, iş güzel üsteler ama hoca baklavayı sizin eve doğru götürüyordu. Hoca iş güzel haddimize, o zaman sana ne? Harbi. Harbi yani. İnan, inanmıyorsanız ölçün. Bir gün hocaya takılırlar. Hoca sen bilgin adamsın. Bir dünyanın tam ortası neresi söyler misin? Bulunduğu yeri işaret ederek tam işte bu benim bulunduğum yer deyince etraftakiler gülüşmeye kısa hoca eğer inanmayacaksanız varsa bu, buyursun ölçsün der. Biraz da ölelim. Yazı, yaza rastla, rastladığı zaman yaza rastladığı için çok sıcak geçen bir Ramazan günü. Hoca, hocayı şakacı bir komşusu ift, ift, iftara çağırır. Sofraya otururlar. Ortaya buz gibi bir tas hoşaf gelir. Ev sahibi hocanın ve misafirin önünde küçük kaşıklar koyar. Kendi önüne de kocaman bir kepçe koyar. Kepçe. İftar açıldığında ev sahibi kepçeyi hoşaf tasına daldırıp içtik, içtikçe oh öldüm der. Hoca ve diğerleri küçük kaşıkla hoşafın tadına bir türlü varamazlar. Hocaya bakar, bakar ki olacak değil, olacak gibi değil. Kepçeyi kaptığı gibi ev sahibinin elinden alır. Efendi efendi der. Ver şu kepçeyi biraz da biz, biraz da biz ölelim. Ben zaten inecektim. Hocanın eşi bir gün huysuzlanıp hocanın hocayı üstüne atar. Durumu gören komşuları başı, başına üş, üş, üşüşür. Aman hoca diyerek kıs kıs gülüşürler. Bunu, bunu içerleyen hoca ne gülüyorsun canım der. Ben zaten inecektim. Yani. Heybe, yap heybe yapacaktım. Hoca bir gün köyde yatsı, yatsı, yatsına, yatısına kalır. Ertesi gün heybesini arar tarar bulamaz. Ey milletler, ya heybemi bulun ya da ben ne yapacağımı bilirim. Köylüler bir telaş hocanın heybesini arayıp bulurlar. Bize ne yapacaksın hiç der hoca. Evde eski bir kilim vardı. Onu bulup bozup zeybe, zeybe, heybe yapacaktım.
Arayıp bulurlar. Hoca derler. Heybem bulunamadı. Bulan, bulunmasaydı bize ne yapacaktın? Hiç der. Hoca evde eski bir kilim vardı. Onu bozup heybe yapacaktım. Ben sözümden dönmem. Bir gün hocaya komşuları hoca efendi derler. Yaşın kaç oldu? Hoca kırk yaşındayım der. Hoca efendi yaşın on yıl önce yaşın yaşını on yıl önce sorduğumuzda da kırk yaşındayım dedin. O zaman insanın on yıl sonra ben kırk yaşında kalır mı? on, on yıl sonra da kırk yaşında kalır mı der. kırk yaşında kalır mı? Hoca da ben sözümden dönmem. Ne de, ne desem ne dersem olur. Züğürtlüğe, züğürtlüğe alışacaksın. Miras, miras yedinin biri babadan kalı kalma mamalı mülkü parayı züğürtlüğe alışacaksın. Başlık bu. Miras yedinin biri babadan bir kalmamalı kalmamalı. Mülkü parayı yiyip tükenir. Bir gün hocaya sızlanır. Hoca der. Ne, ne malım ne mülküm ne ne de param kaldı. Hepsi tükendi. Ne, ne olacak benim halim? Hoca da, hoca da merak etme evlat der. Yakında her şey yoluna girer. Mirası de aman hoca yok. Eskisi gibi mal mülk sahibi mi olacağım diye sorunca bizim hoca hayır evlat der. Züğürtlüğünü, züğürtlüğe alışacaksın, züğürtlüğe. Evet, fıkralar bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Selamlar hocam. Ödevimi yaptım.